Evet, bakın nasıl bir köklenme oluşmuş.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi burada bir erik ağacımız var. Dalımızın şunu, şu da olur aslında. Ama şunu şöyle bir parmak kalınlığında buradan yüzük çıkaracağız. Bunun içinde hafif lifler var. Onları temizleyeceğiz. Sonra burayı toprakla kapatıp iki üç ay kadar bekleyeceğiz. Köklendikten sonra da alttan kesip ekimini yapacağız. Bak şöyle soyduk etrafını tamamen. Şunun üstünde lifler var. Onları da şu anda tam ağaca su yürümediği için kolay çıkıyor. Şu liflerden arındırın. Sadece e, beyaz kısım kalacak. Evet, şimdi şöyle pet şişemizi Evet, havai köklendirmemiz hazır. Şimdi bu şekilde e, bekleyecek. Yine havalar çok sıcak giderse şu yukarıdan sulama yapabilirsiniz. Zaten bu gövdeye biraz su damlatırsınız. O gövdeden aşağı doğru nemlenme sağlayacaktır.
Evet, şimdi bakın şöyle köklenmişti. Şimdi bunu kesip ekimine geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bakın köklenmesi oldu. Sadece iki ayda gerçekleşti bu. E, ağacınız varsa bu şekilde bir sürü fidan alabilirsiniz. Normal çekirdekten ekseniz veya küçük fidan olarak alsanız bu boyda olmaz. Yani şu anda e, sıfırdan neredeyse iki yaşında, üç yaşında bir fideniz oluyor. Bu şekilde hazır. Şurada kökleri de gözüküyor. Şimdi bunun kesimini e, alt taraftan yaptık. Bunu açacağız ve toprağa ekimini gerçekleştireceğiz. Bu kadar basit. Havai köklendirme ile kocaman bir tane ağacımız oldu. Şöyle kökünü de gösterelim. Evet, bakın nasıl bir köklenme oluşmuş. Şimdi ekimini yapacağız.
Yeri bu kadar yeter mi buna?
Yeter yeter zaten şey ya.
Azıcık da yumuşaltırdım dibini zaten. Dur azıcık su dökelim dibine. Yumuşalsın. Çünkü buradaki gülleri sularken ben ona su dökerim.